Yükseliş buna etkili oluyor ve bu yılın yine en fazla kazandıran ürünü pek tabii ki gram altın %40'a yaklaştı kazancı. Dolar ve euro tarafında da yine aynı tabloyu görüyoruz ve buradan da Tonguç Erbaş'a gidelim. Tonguç Bey, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Murat merhaba, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi baktığımızda dün borsa tarafında bir satış vardı. Şu anda da eksiye de dönebilir. Amerikan borsalarında Nasdaq tarafında yarım puana yakın bir eksi var. ABD'nin Çin'deki Houston'daki Çin konsolosluğunu, başkonsolosluğunu kapattırma kararı 72 saat içerisinde piyasayı biraz tedirgin etmişe benziyor. Dün sizce biz neden satış yedik? Kimine göre jeopolitik sorunlar, işte Türkiye'nin Navtex ilan etmesi, kimine göre ise teknik bir satış. Sizce neden?
Ya çok ben teknik satış olarak değerlemiyorum. Şöyle bakmak lazım. Şimdi borsada kredili işlemler, gün içi limitler, getirinin yüksek olduğu zamanlarda çok yüksek oranda kullanılıyor. Hatta borsayı yakından takip edenler için biliyorsunuz yani kademe kademe alış satış fiyatları oluştuğunda çok aşağı fiyatlara da zaman zaman alışlar yazılabiliyor. Şimdi böyle senin bahsettiğin herhalde neden olarak bizim de aslında sonradan biraz daha hızlı bir haber akışı olmadı gerçi ama bir nebze satışlar başladıktan sonra görebildiğimiz kadarıyla Türkiye'nin Yunanistan'la arasında olan bu işte özellikle enerji konusundaki arama faaliyetlerinde bir güvenli alan oluşturması ve buna belki bir Yunanistan'ın reaksiyon gösterebilme ihtimaline karşı bir tedirginlik oluştu. Fakat özellikle burada 120 bin üzerinde olması hem teknik bir kırılımın 120'nin aşağısında gelmesiyle hem de bahsettiğim bu alış emirlerinin o kadar hızlı, yani biliyorsunuz artık robotların da piyasada hızlı harekete neden olduğu bir dönemdeyiz. Dolayısıyla bu seviyelerden işlemler geldikçe yatırımcılar da biraz daha panik havasıyla o gelen yani mevcut bakiyelerinin de üzerinde miktarları aşağı seviyelere satarak böyle bir sarmal, bir kartopu gibi satışların gelmesine neden oluyor. Aynı 113 binin altına doğru indiğimiz o 2-3 günde de yaşadığımız gibi. Şimdi bugüne dönersek tabii ki bu sert satışlar sonrası aslında piyasa fena da başlamadı. Yani yurt dışı piyasalar her ne kadar yatay olsa da bir 1200 puanlık en son baktığımda yükseliş vardı. Sonrasında dünkü tedirginliğin, yani acaba tekrardan bu satışlar gelir mi diyebilecek bir grubun artı dün mevcuttan fazla elinde hisse kalmış kişilerin de biraz daha bugüne sarkan panik satışları olduğunu görüyoruz. Fakat Ben açık söylemek gerekirse 118 binin hatta 117.700 seviyesinin üzerindeki şu an görebildiğim kadarıyla o seviyelerdeyiz. Tutunmaya devam ederse borsa, senin bahsettiğin şekilde ne kadar Amerika ile Çin arasında bir risk algısı yayılsa da dünya piyasalarında çok sert bir satış olmadıktan sonra Borsa İstanbul'un benzer beklentilerle yukarı doğru ataklarına devam edeceğini düşünüyorum. Tabii iki kere biz 82.000 120.000 arasında sert düzeltme yaşadık. Bir tanesi de dündü açıkçası. Bu gibi günler sonrasında yatırımcıların tekrar aynı iştahla işte kademelerde ya da hisselerde alış tarafında yer alması biraz gecikmeli gelebiliyor. Dolayısıyla bugün biraz daha bekle gör politikası izleyebilir birçok yatırımcı. Bu da bizi 118.000 üzerinde bir yatay harekete götürebilir. Güven algısı yayılırsa yukarı hareketler gelir. Olmadığı takdirde de zaman zaman sert satışlar olabilir. Biraz önce olduğu gibi. Dolayısıyla temkinli olmak, yani ben de bunu ifade ediyorum. Aynen yatırımcıların hissettiği gibi bir gün geçireceğiz gibi duruyor bugün de açıkçası.
Evet, Türkiye-Yunanistan tarafındaki gelişmeler, Doğu Akdeniz, aynı zamanda tabii ki ABD tarafındaki S-400 gelişmeleri de çok önemli. Temsilciler Meclisi üyesi işte Kinzinger S-400 alımı sebebiyle Türkiye yaptırım uygulaması teklifine bir kez daha vermiş oldu. Bunları takip ediyoruz ama bugün tabii net bir tablo var. En çok kazananları bir konuşmak lazım. Sayın Erbaş, hatta yönetmenimiz Burçin'den de onu da ekranda rica edelim. Gram altın rekorlara doymuyor diyelim ve gram altın fiyatları gördüğümüz kadarıyla şu anda da 406 lira 93 kuruş ama 407 liranın da üzerinde görmüş olduk. Dolar tarafında 6.85 Tonguç Bey, Euro TL 7.86 ve borsada 118.267. Yılbaşından bu yana gram altın %38, Euro tarafı %17, dolar %15, borsa ise nette %5 averajla bir kazanç sağladı. Aslan payı gram altın, ikinci sırada Euro TL. Ne dersiniz, bu tablo devam eder mi sizce?
Şimdi Murat, tabii pandemi içerisinden geçtiğimiz günler sonraki fiyatlamalar çok enteresan. Şöyle bir, yani bir kere kazananlar söyledin, evet doğru. Altın, gümüş gibi emtialar haricinde tabii bunun dolar bazlısı da var altının, yani ons altın ve gram altın olarak bakabiliriz. Döviz tarafı çok sakin devam etme yönünde bir eğilim içerisinde de olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi şöyle bir grafiksel baktığımda 9 Mart tarihinde tam bizdeki ilk vaka görülmeden önce dünyadaki doların değeri, yani dolar endeksi yanlış görmediysem 94.60 seviyelerinde. Dün, bugün yani yayına gelmeden bakmadım ama 95 civarlarında gördüğünü Yani platformlar üzerinde tespit ettim. Dolayısıyla yani doların bir risk algısı oluşumundan kazandığı değerin neredeyse pandemi sonrasında diyelim, yani sosyalleşme sonrasında, Haziran sonrası hepsini geri vermişiz gibi gözüküyor. Yani talep dolara Mart'tan önceki seviyelere doğru gelmiş. Şimdi bu da bizi özellikle ons altında, gümüşte, borsalarda yukarı hareketi bir nebze olsun açıklıyor diye düşünüyorum. Şimdi ikinci bir gelişme de şu, 5 haftadır dolar değer kaybediyor, yani Amerikan doları. Diğer bir gelişme de bu döngü gerçekleşirken borsalarda da DAX endeksi ve S&P endeksine bakmaya çalıştım. İşte 3400'ler S&P dersek 3330'lar. 13.750 civarları DAX için söylersek 13.300 seviyeleri neredeyse bu bahsettiğim dolar endeksine paralel o satılmışlığın geri alınmışlığındaki, yani pandemiden de bahsetmiyorum, pandemi öncesi seviyeler, tepe seviyeleri çok yaklaşmış durumda. Dolayısıyla bu döngüyü tersine çevirecek bir gelişme olmazsa gram gümüş ve altın için, ons için konuşursak onsta 1820-1800, gümüşte 21 19.50 ve gramda da işte 400 ile 396 seviyeleri stop gibi görüp, yani işte risk algısında bir değişim, yatırımda bir değişim gibi seviyeler, güvenli takip edilecek seviyeler gibi görüp şu an için geri çekilmelerin alış ve yukarıda altında 1920, gümüşte 26 dolar ve borsalarda da gramda da 417-420 gibi borsalarda da yeni zirveler için bu yönün içerisinde fiyatların devamını takip etmek gerekiyor şu an için.
Evet.
Bu oyunu derken de yani bu yatırım oyununu diyelim değiştirecek bir yeni oyuncu, yeni haber akışı piyasaya girmediği takdirde böyle bir senaryo üzerinde hem yatırım yapmak hem de takip etmek gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi gram altın tarafına birazdan bir kez daha bir pencere daha açıyor olacağım Tonguç Bey. Çünkü hem işte Maslak bölgesinde finans piyasası profesyonellerin ilgilendiği, işte Levent Maslak İstanbul'da, hem de Ayşe teyzemizin de ilgilendiği bir ürün olmaya başladı gram altın. O yüzden orayı biraz daha açıyor olacağız ama gümüş demişken sizin bıraktığınız noktadan bir gümüş analizi yapalım. Ekranda görebiliyorsanız bir grafik paylaşacağız ve ons altın şu anda 1849 dolar seviyesinde. Daha önce sarı renkte gördük ons altını. 1800-1900 dolar seviyesini gördüğü zamanlarda, yani 2010'lu senelerde gümüş fiyatları 50 dolara oldukça yakındı. Şu anda yine ons altın aynı yere geldi. Hatta o çanak formasyonu, meşhur çanak ons altın için tamamlanmış oldu grafikte. Ancak gümüş fiyatına baktığımız zaman bu defa 49 dolarda değil, aşağı tarafta 21 dolar 64 sente iyi yükseldi. Ama 50 dolara kadar şu kadarlık bir marjımız var. Yani kabaca 30 dolar kadar daha gitme potansiyeli var. Katılır mısınız? Gider mi bu kadar? Yoksa ucuz mu pahalı mı? Ne dersiniz gümüşe?
Şimdi bu gümüşle altın tarafında böyle birebir düşündüğümüzde işte altın 1900 dolara yaklaştı, gümüş daha 20-25 dolar veya 30 dolar daha marjı var diye düşünürsek biraz yanıltıcı olabilir. Fakat altının yükselişi aslında fon akışıyla birlikte, yani likitte ve altına yönelişle oldu. Birçok nedeni de var tabii. Şimdi gümüşün altından ayrıştığı yer benim için, evet daha önce de gümüşte yükselişler oldu ve burada da dedik ki fonlar gümüşe de artık yöneliyor diye ve aynısı şu anda da oluyor. Fakat gümüşün ayrıca o gösterdiğiniz grafikte 2011 yılını, yani 2008 sonrası 2,5-3 yılı düşündüğümüzde bir emtia özelliği de var. Yani bir sanayi emtia özelliği de var. Dolayısıyla dünya bir döngüden, bir zayıflamadan geçtikten sonra güvenli liman diyebileceğimiz veya işte altın tarzı ürünlere yöneldikten sonra hep gümüş biraz daha geriden geliyor ve özellikle bir dünya ekonomisindeki toparlama, gümüş ihtiyacı, emtia ihtiyacı doğduğunda hızlanarak altını yakalamaya çalışıyor. Dolayısıyla bu açıdan ben biraz önce mesela 1900-1920 altın için beklerken en kısa vade 26 dolar gibi gümüşte söyledim. Dolayısıyla evet, yani eğer altın 2500-2600 dolarlara doğru yol almaya devam edecekse en azından gümüşün de 2011 Ahmet Hocam'ın da kulakları çınlasın, çanağını tamamlayacak bir hareket yapma ihtimali çok uzak olmaz. Ama tabii bunu da adım adım takip etmekte fayda var diye düşünüyorum.
Şimdi bakıldığında tabii gram altın için en temel belirleyici unsurlardan bir tanesi temel çarpan ons altın. Ons altın fiyatı işte 1850 dolara kadar gelince, üstüne de gelince gram altın rekor kırdı ama burada temel belirleyici diğer çarpanımızsa dolar. Dolar tarafındaysa tam anlamıyla bir yatay bir sıkışma var. Herhalde dolarda yukarı yönlü bir sıkışma olsaydı bugün gram altın fiyatlarında 410 TL'nin üzeri çok rahatlıkla telaffuz ederdik Tonguç Bey.
Evet.
Dolardaki bu sıkışmadan dolayı gram altın tarafında gidecek bir alan olduğunu düşünür müsünüz? Yani yukarı gitme potansiyeli var mı ya da dolarda bir sert kırılma mı bekliyorsunuz? Ne dersiniz?
Şimdi doğru söylüyorsun, yani iki değişkenimiz var. Biri kur, biri ons altın.
Evet.
Neredeyse zaten son 1-1,5 aya bakarsanız hani gram altının onsla çok paralel, %90 beraber fiyatlandığı bir dönem oldu. Çok da sık rastlamadığımız bir dönem. Fakat ben kur tarafıyla ilgili, yani gramı fiyatlayacaksam kur tarafıyla ilgili iki gelişme var. Yani Merkez Bankası hafta sonu zorunlu karşılıkları yabancı para cinsinden 300 baz puan arttırmasına rağmen pazartesi günü veya dün yanılmıyorsam piyasaya VİOP tarafında, yani vadeli işlemler tarafında satıcı tarafta yer alarak geldi çeşitli vadelerde. Dolayısıyla acaba bir döviz girdisi Türkiye'ye olma ihtimali mi var? Yani ben tamamen bunu kendi açımdan değerlendiriyorum. Böyle bir zorunlu karşılık değişimi sonrası merkezin böyle bir şekilde piyasaya gelmesiyle biz dün işte 6.82'leri gördük. Dolayısıyla tahmin ediyorum kur tarafında çok hızlı yükselişler, sıçramalar veya çok hızlı kırılımlar görmeyeceğiz. Ama bir aralık düşünürsek de yani 6.80-90 veya 6.75-6.85 aralığı daha makul yerler gibi geliyor ki bunlar gram fiyatını çok etkileyebilecek oransal değişimler olmaz diye düşünüyorum. Dolayısıyla doğru söylüyorsun, gramı kur bir nebze daha yani belli bir seviyede tutmaya devam edecek veya 6.85 gibi bir ortalamayla hesaplarımızı yapmamız daha mantıklı olacaktır. Ama onsun hareketi tamamen gram bazlı etkileşime devam edecek gibi duruyor. O açıdan da onsta 1820-1795 stoplarını verirken bunlara kuru dahil ederken işte 400, 402, 396 TL gibi gram stoplarını veya gram desteklerini diyelim söylemek durumunda kaldım. Ama sıkın, yani şöyle, eğer ons 1900 dolar görüp gramı 417'lere, 418'lere doğru çekecekse üstüne bir kur hareketi bekleyerek burada gram daha da hızlı yükselir demek şu anki Türkiye konjonktüründe daha doğru olmaz. Bence yıl sonuna kadar ons altın fiyatlarıyla paralel bir gram görmeye devam edeceğiz. Ben her zaman geri çekilmelerde yön içerisinde özellikle küçük diyebileceğim yatırım düşünen, işte devamlı birikimlerini altın üzerinde değerlendiren izleyicilerimiz için de geri çekildiğinde yavaş yavaş aslında belli seviyenin altına gelmediği sürece altın toplamaya devam etmeleri daha mantıklı gibi gözüküyor şu an için.
Evet. Şu anda da son bir altınla ilgili grafiği paylaşıp oradan Türk lirası ile ilgili 2 dakikada bir yorumunuzu rica edeceğim. Tonguç Bey, şu anda ons altın fiyatı rekora gidiyor. Mor çizgiyle 1850 dolar seviyesindeyiz ve Amerikan 10 yıllık tahvil verim eğrisi de şu anda 0.59'a geldi. Yani 0.60'ın da aşağısında bir 10 yıllık tahvil faizi var Tonguç Bey. Faizler de burayı desteklemeye devam ediyor herhalde, değil mi? Jeopolitik riskler arttıkça yine yatırımcı tahvil alıyor, Amerikan tahvili.
Ya aslında şöyle enteresan bir durum. Yani dolardan kaçış aslında Amerikan tahvilinden kaçış mantığıyla gerçekleşmiyor. Ama Amerika'da faizlerin düşük kalması, yani hani ekonomik aktivitenin faizi bir noktada yukarı doğru taşıması ihtimali giderek azaldığı için ve senin söylediğin gibi faizler de düşük kaldıkça, evet, düşük faiz ortamı, bol likitte, olası riskler her zaman için altını şu an için fon tarafında para girişiyle yukarı doğru desteklemeye devam ediyor. Evet.
Evet, şimdi yarın tabii gözler Merkez Bankası'nda, mutlaka sizler de birçok ajansa, birçok platforma beklentinizi sundunuz Tonguç Bey. Biz ekrana paylaşalım Reuters beklenti anketini. 12 kurum girdi ve 12 kurum burada Merkez Bankası'ndan herhangi bir değişiklik beklemiyor. Giren kurumlarda da işte Morgan Stanley gibi yurt dışı kurumlar da var, JP Morgan gibi. Kura baktığımızda ise merkez öncesi tam anlamıyla yine nabız yatayda, yeşil renkte 21 günlük ortalama 6.84.86, sarı renk ya da turuncu mu diyelim buna 6.85, çok yakınız. Ne yöne evrilecek ve merkez karar sizce ne olacak Tonguç Bey?
Şimdi tahmin ediyorum bu toplantıdan yani çok değişiklik olmamasını beklemek normal karşılanmalı. Yani hep bütün piyasa gözlemcileri açısından kim kur tarafında bir tahmin yürütüyorsa veya Merkez Bankası tarafında. Bunun da nedeni şu aslında, bir önceki toplantıda merkez pas geçti, yani indirimleri sonlandırdı. Bu aya bakıyorsunuz 12 toplantısı var. Merkezin bir değişkeni yok. Yani özellikle enflasyon tarafında, kur tarafında, hatta emtia tarafında bir nebze daha enflasyonu yukarıda beklemeye devam edecektir. Belki sonbaharda yeni bir enflasyon revizyonu da yukarı doğru gelebilir. Ama büyümeye biraz dem vurabilir. Yani burada talep tarafı ve özellikle pandemi kaynaklı fiyatların yukarıda kalmasına. Ve bu aşamada hala ortalama fonlama 8'in altında, kredi faizleri 8'in altında olmasına rağmen 8.25 faizle bence 11. toplantı yanılmıyorsam burada da devam edecektir faiz indirimlerine başladıktan sonra. Ve bunun da kur üzerinde çok ne negatif ne de çok pozitif bir etkisi olacağını tahmin etmiyorum. Ama politika değişikliğinden ziyade Sayın Uysal'ın bir önceki toplantıdan farklı enflasyon beklentileri veya ekonomik göstergelerle ilgili söyleyecekleri biraz daha bizi önümüzdeki aylardaki toplantı beklentilerine götürür. Ki benim tahminim yıl sonuna kadar bu seviyelerde de faizin kalma ihtimalinin yüksek olduğu yönde. Dolayısıyla bir süre daha faiz değişikliği ya da politika değişikliği Merkez Bankası'ndan görmeyebiliriz.
Evet. Evet, bu toplantıda daha çok söylemiş olduğunuz gibi Tonguç Bey, Sayın Uysal'ın vereceği mesajlar olacak.
Evet.
Çok teşekkür ederiz elimize kıymetli katkılarınız için. Güzel bir mesai diliyorum size ve tüm ekibinize.
Ben teşekkür ediyorum. Selamlar.
Tonguç Erbaş ile konuştuk efendim. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Rıdvan Başlık olacak.